Mavi çıkar mısın? Anneni çekeceğim. Hadi çık, anneni çekeceğim. Poz ver o zaman sen de. Git annenin yanına poz ver. Poz ver. O zaman çık fotoğraf. <laughs> Çıkar mısın lütfen? Tamam annesi, çekiyorum seni şimdi. Mavi bekle orada. Kenara geçer misin ama çekemiyoruz bu şekilde. Neden bunu yapıyorsun peki? Neden bunu yaptığını söyler misin? Neden izin vermediğini söyler misin?
Ayağımı basıyorsun.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'in Atina'dan çok güzel e, görüntüleri geldi. Arkadaşlarıyla, çok yakın arkadaşlarıyla birlikte e, tabii ki de ablası Gamze Erçel ve onun ailesiyle de birlikte çok güzel bir tatile çıktı. Atina'dan gelen muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Hande